Herkese merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyeyim Nargileyi Bulan Adam kanalına. Bugün artık bayramın son günü. Henüz bayramlaşmamış olan ya da bayram tatili yapanlar vardır muhakkak. Bayramını mübarek etmediğim kimler varsa onların da tekrardan buradan bayramını kutlamış olayım. Bildiğiniz üzere ben de hem köy bayramlaşma babında hem de kısa bir tatil fırsatım vardı. Bir iki günlüğüne tatildeydim. Artık eve geldim. Nargile içmem gerekiyor çünkü biliyorsunuz birkaç gün vücudumu dinlendirmek adına nargile içmeyeceğimi söylemiştim bayramda. Ha, uydum mu? Biraz uydum. Çok da hani şey yapmadım aslında. Birkaç yerde de yine nargile denedim. Gittiğim yerlerde biliyorsunuz hastalık bu. Bulabildiğim nargilecilerde falan hani bir oturmayı denediğim de oldu. Çok da iyi şeylerle karşılaşmadım. Onları da söyleyeyim, onları da anlatacağım zaten. Ben şu nargilenin bir ufak ufak közlerini koyayım, bir açayım. Daha konuşacağımız çok şey var. Biraz önce girecektim ben videoya. Hadi dedim bir Türk kahvesi de yapayım. Bayağıdır güzel bir kahve içmedim dışarıda. Bu arada Ayvalık tarafına falan gittim. Ayvalık, Sarımsaklı o taraflardaydım. Nargile anlamında çok da zengin bir yer değilmiş. Açıkçası yine onu gördüm. Çok fazla şey gördüm. Aslında üzdü de beni gördüğüm şeyler. Ama hepsine tek tek değineceğim açıkçası, öyle söyleyeyim. Közleri de koydum. Ben şöyle bir ufak ufak nargilemi açayım. Artık nargilem de hemen hemen açıldı. Size bir hazırladığım lüleyi kısaca bir göstereyim ben. Gördüğünüz gibi lülenin yakın hali de bu. Şöyle dediğim gibi kan kırmızı ve gerçekte çok daha siyah gözüküyor. Kamerada biraz da ışıktan dolayı kırmızı gibi gözükebilir. Böyle daha da siyah, koyu siyah yakın bir rengi var. Dediğim gibi ben 3 gün falan bir nargile içmeyeyim dedim. Bir gün kendimi tutamadım. Bir gün Dikili tarafındaydım. Dikili'de bir nargile içtim. Daha önce gittiğim bir yer vardı. Yine aynı keyifle nargile içtim. Hatta el değiştirmiş. İşleten kişi farklı bir kişi olmasına rağmen kalite çok fazla bozulmamış. Böyle sahil kenarında küçük, daha çok nasıl diyeyim 50-60 yaşındaki amcaların tömbeke içtiği bir nargile kafe. Bayağı da bir muhabbet etme şansımız falan oldu. Abiyle numaralarımızı kadar hani verdik birbirimize. Bir gün müsait olunca hatta onunla da görüşeceğiz. Orada bir nargile içtim. Daha sonrasında Daha sonrasında Sarımsaklı tarafına falan gittik. Orada yine dayanamadım. Üçüncü gündü bu sefer. Ha dedim ki bir yere gidelim nargile içmeye. Gittik bir yere, oturduk, nargile içeceğiz. Çocuğa dedim ki el fakir istiyorum. Hani çok zor bir şey değil. El fakir üzüm varsa içeceğim. Getirdiler. Ne oldu belirsiz bir tütün getirdiler, öyle söyleyeyim. Bir iki duman aldım. Daha sonrasında dedim ki bakar mısınız falan. Dedim ki bu benim içtiğim tütün kalitesinde değil. Yani dedim bunu benim içmemin bir anlamı olmayacak. İzah ettim garson arkadaşa durumu. O da patronuna yönlendirdi. Direkt işletme sahibiyle de orada da görüşme fırsatım oldu. Dedim ki böyle böyle. Hani gerçekten esnafmış adam. Dedi ki kardeşim bizim bütün ürünler Bahreyn. Yani içeceksen hani Bahreyn var. Yoksa dedi hani Bahreyn dışında bir şey yok. Orada içemedim zaten. <laughs> Nargileyi iptal ettirdim daha sonrasında. Farklı bir yere gittik. Dedim ki böyle böyle el fakir üzüm istiyorum. Hani çok zor bir şey istemiyorum. Özellikle el fakir istiyorum ki en azından hani adını biliyorlarsa, ellerinde de varsa getirirler gibisinden. Sahil kenarında başka bir yer. Adamlar 30 liraya satıyor sadece el fakiri. Bir klasik kahveci takımda getirdiler. Marpuçtan hava kaçırıyor, kahveci takımı hava kaçırıyor. Arkadaşa sesleniyorum, diyorum ki böyle böyle bir durum var. Hani görüyorsun hava kaçırıyor. Yani konuyu o kadar çok uzaklar ki gitti başka bir takım getirdi. Takım yine hava kaçırıyor. Dedim böyle böyle falan. Orada da yine işletme sahibiyle de görüşme şansım oldu. Hani artık orada da dedim ki hani yapacak bir şey yok. 10 dakika kadar içiyormuş gibi yaptım. Ayıp olmasın diye nargileyi. Daha sonrasında bıraktım. Yani üzüldüm açıkçası. Kültürü bilmeden, hani şu nargile olayına hakim olmadan ve bu gerçek nargile içicisi olmayan insanlara hani böyle kaliteli nargileler servis etmediğiniz zaman o kadar da dünya kadar da insan içiyor. Hani ben isterim ki hani herkes bilerek içsin, kaliteli ve hani düzenli içsin. Zaten ben onun için buradayım. O insanları gördüm. Sonuçta çok da bir şey diyemezsin. Sahil kısmı. Biliyorsunuz sahil kısımlarında sezon 3 ay 4 ay Mayıs gibi falan başlıyor. Adamlar da kendine göre biraz haklı. Maliyet düşürmek açısından gibi düşünüyorlar. Ama kesinlikle verdikleri nargileden hiçbir şekilde keyif almadım. İçmedim zaten. Bir yerde de içmeyecektim, yine ayıp olmasın diye içiyormuş gibi yaptım. Bir 5-10 dakika oyalandım öyle. Daha sonrasında dedim ki devam etmeyeceğim falan.
Ya öyle yine ben çok güzel 2-3 gün vücudumu dinlendirmiş oldum. Bayağı da iyi yüzdüm. Böyle biraz kendimi iyi hissediyorum açıkçası. İnşallah hani siz neler yaptınız bayramda, neredeydiniz bilmiyorum. Şu an içtiğim aromayı da çok fazla bana soran oluyor, çok fazla mesaj atan oluyor. Instagram'ı takip edenler bilecektir. Arada hikayelerde ben paylaşım yapıyorum. Paylaşımlarda bile görenler çok fazla soruyor. Şu an içtiğim tütünde hani YouTube'da tanıtma şansım dahi olmadı, öyle söyleyeyim. Bu da yine burada kafeler için hazırladığım bir Space Ale'im aslında benim. Lime Time diye geçen narenciye tarzında işte grapefruit olsun, lime olsun ve hani içerisinde nane dışında böyle anlam veremediğiniz bir freshlik var. Yani kendimi buraya zor attım. İnanır mısınız, söylemesi ayıp. Yani közü yaktım. 2 dakika duşta kafamı yıkadım, çıktım ve hani kameranın karşısına geçtim. Gerçekten öyle oldu. Yani gerçekten özlemişim. Kendi tütünlerimi, kendi nargile takımımı, kendi marpucumu özlemişim. Artık hava hemen hemen karardı. Ben ikinci kafama geçtim. İkinci kafadayım malum, bayağıdır 2-3 gündür böyle güzel bir nargile içemeyince ikinci kafaya geçtim. Artık lezzetine dair de bir şeyler söyleyeyim Lime Time'ın. En azından Lime Time konusu da merak edenler hakkında aklımdaki bütün soru işaretlerini silmiş olayım. Lime Time aromam. Lime Time'ın içerisinde narenciye tarzında aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey var. Dediğim gibi portakal, limon, lime, ondan sonra grapefruit ve hani buzlu marpuçta içiyorum. Bu ara biliyorsunuz ben neredeyse hemen hemen bütün aromalarımı buzlu marpuçta içiyorum. Alışkanlık edindim. Tam anlamıyla bu Lime Time'ın da zaten buzlu marpuçta kullanılması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi içerisinde nane dışında freshlik veren bir ürünüm var. Ekstra nane ile de taçlandırılabilir. Buzlu marpuçta gerçekten çok farklı bir keyifli yere gidiyor. Yani içim süresi şerbet oranına değinecek olursam da hemen hemen klasik. İşte cheesecake olsun, ondan sonra klasik bisküvit olsun. Onlara nazaran daha da az şerbetli. Öyle ekstra bir Aroma aramadığımız için, ben öyle söyleyeyim daha doğrusu. Ekstra bir şerbet olayına gerek yok. Zaten yaprak yaprak, lüleyi de gördünüz. Siyah yapraklar, kırmızı, koyu kırmızı, kan kırmızı. Portakal, kan portakalını belki bilirsiniz. Onu andıran bir yaprak yapısı var. İçim süresi de hemen hemen benim için yine 1 saat 15 dakikadır. Maksimum 1,5 saattir biliyorsunuz. Bütün tütünleri o şekilde içiyorum. Dumana da hasret kalınca böyle bol bol gerçekten duman alasım geliyor. Dediğim gibi bayram tatili yaptım. Bir iki günde benim için dinlenme fırsatı oldu malum, iznim 3 gün olduğu için. Bugün eve dönmem gerekiyordu, artık döndüm. Nargileme de kavuştum, mutluyum aslında. Her ne kadar tatil bittiği için biraz hüzünlü olsam da <laughs> nargileye kavuşunca bir mutluluk geliyor insana. Ekstra söyleyeceğim bir şey yok bu video için. Dediğim gibi gittiğim yerlerde gördüğüm nargileler, gördüğüm işletmeler olsun. Çok fazla eksiklik, çok fazla yanlışlık var. Ben elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah size de olurum. Herhangi bir soru, probleminiz varsa Instagram'dan mesaj atmanız yeterli. Ekstra diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diyeyim ben.